Irak Polisi Teşkilatı'nın kuruluşunun 103. yıl dönümü dolayısıyla Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Kerkük Nüfus, Pasaport ve İkamet Müdürlüğü'ne ziyaret gerçekleştirdi. Vendavi ilk olarak buradaki idari ve mali bölüm müdürü görevine başlayan Türkmen Subay Albay Ali Adnan'la bir araya gelerek yeni görevinden dolayı kendisini tebrik etti ve başarılar diledi. Vendavi daha sonra dairenin koridorlarını dolaşarak polis bayramı münasebetiyle polis mensuplarını tebrik etti.
Irak Türkmen Cephesi'nden bugün çok değerli kardeşimiz, dostumuz Akid Ali Adnan'ın Kerkük Nüfus Dairesi'nde İdari Mali Bölümler Başkanlığı'na gelmek için bugün kendisine bir tebrik ziyaretinde bulunduk. Ayrıca bugün 9 Ocak olarak Irak Polis Bayramı münasebetiyle bugünkü ziyaretimiz bütün polis subaylarımızı ve müntesipleri sizin vesilenizden kutlarım. Irak'ın içerisinde mutlaka Türkmen insanları ister emni cihetlerde ister idari cihetlerde eminim ki en dürüst bir şekilde, en iyi bir şekilde görevine kaimdi. Bu vesileyle aynı şekilde bizim subaylarımızı kutlamak için geldik. İnşallah kendisine başarılar dileriz. Üstad Ali eminim ki bu görevde en iyi şekilde Türkmen milletini temsil eder.